Bismillah, elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ve baraka ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah, amma ba'd. Kardeşler, Ramazan'ın son on gününe girdik. Allah Azze ve Celle hakkıyla ihya etmeyi bana ve sizlere nasip eylesin. Allah Azze ve Celle bu son on gecelerimizi mübarek eylesin. Salihlerin ihyasıyla ihya etmeyi bizlere nasip eylesin. Bu son on gecede bizi Kadir Gecesi'nden mahrum kılan bütün şerlerden muhafaza etsin bütün Müslümanları. Allahümme amin. Kardeşler, Ramazan'ın son on günü, son on gecesi ve içindeki hayırlar bütün tevhid ehline malumdur. Yani bütün tevhid ehli, yani e, Allah'ı seven, Allah'a yönelmeyi fırsat bilen, e, hayırlı günleri, hayırlı geceleri, mübarek ayları Allah Azze ve Celle'ye yürüme, ona koşma olarak gören ve bunları ganimet olarak, e, bunları fırsat bilen bütün Müslümanlara bu son on gecenin değeri bellidir ve malumdur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'ın dediği gibi İzâ dakhala aşrul evâhir, Ramazan'ın son on gecesi girdiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahya leylehu, bütün gecesini ihya ederdi. Ahya leylehu ve eyqaza ehlehu, bütün ailesini kaldırırdı. Ve şedde mizarahu, mizerini, kemerini sıkardı. İnşallah değineceğiz. Yani e, hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'ın son on gecesine verdiği ihtimamı Ramazan'ın ilk yirmi gününe vermediğini net bir şekilde bize gösteriyor. Son on gününde özel bir muamele ile muamele ettiğini hadis bize net ifade ediyor. İzâ dakhala aşrul evâhir kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dakhala aşrul evâhir, son on girince ahya leylehu, bütün ge- gecesini ihya ederdi. Bu hadisten ne çıkar? Peygamber bütün geceyi ihya ederdi. Her ne kadar ihtilaf varsa da sahih olan budur. Çünkü peygamber bu on geceden önce de geceleri ihya ediyordu. Fark ne olacak ki? Buradaki fark, peygamber son on gecenin tamamını ihya ediyordu. Bazı hadisler de rivayetler de buna delildir. Ve eyqaza ehlehu, ailesini kaldırıyordu. Bütün aile efradını gece namazı için kaldırırdı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şedde mizarahu, kemerini sıkardı. Kemeri sıkmanın iki manası vardır. Birinci manası, Peygamber aleyhissalatü vesselam hiçbir şekilde hanımlarına yaklaşmazdı. Cinsi münasebette bulunmazdı. E zaten e, şey olduğu için, itikaf günlerine de denk geldiği için zaten itikafta olan bir kişi de bunu yapamaz. Şedde mizarahu, kemerini sıkardı demek çok ciddi davranırdı, çok hırslı davranırdı, çok şiddetli bir çalışma içine girerdi yani ciddi bir şekilde. Çünkü kemer sıkmak belagat ilminde ciddiyetin, azmin, sabrın ifadesidir. Allahu alem ve alem. Kardeşler, Bu son on günün fazileti açık ve nettir. Lakin biz bu son on günün faziletine değinmeyeceğiz. Son on gün, son on gece girdiği vakit genelde Ramazan ayının son on günlerinde yapılan Türkiye olsun gerek diğer beldelerde yaygın hatalar vardır. Ve bu hataların en büyüğü, en tehlikelisi de inşallah bugün değineceğimiz konudur ve meseledir. O da nedir kardeşler? Ramazan'ın son on günü girdiğinde her taife kendisi için bir gün belirliyor. O günde ibadete yoğunlaşıyor. Özellikle Türkiye'de yirmi yedinci geceye yoğunlaşılıp diğer gecelerden taifeler, müminler, tevhid ehli kendini mahrum bırakıyor. Allah'ın rahmet ettikleri hariç. Kardeşler, bu büyük bir hatadır. Bu hatanın sebebi nedir? Bu hatanın birçok sebebi var. Sebeplerinden en bariz olan şey, kardeşlerin, Müslümanların şeriatın maksatlarının hikmetlerinden mahrum olmalarıdır. Şeriatın sırlarını bilmemeleridir. on gece niçin var? Bu on gecenin peygamber tarafından aktarılmasının hikmeti nedir? Bu bilinmediği için taifeler, insanlar bir geceye yönelmi, yönelmiş durumdalar. İkinci husus, bunlar bu gecelerden önce bazı hocaları dinliyorlar. Hoca kardeşlerimizi dinliyorlar. O hoca kardeşler sohbetlerinde bir geceyi tercih ediyorlar. Onlar da yani gö- göğüslerinin kendilerini, kendileriyle sekinet bulduğu bir geceyi tercih ediyorlar. yirmi üçüncü gece, yirmi beş veya yirmi yedi gece gibi bir geceyi tercih ettikleri için kendilerini dinleyen tebaa da aynı şekilde hoca gibi bu gecenin kesinlikle Kadir Gecesi olduğuna inanıyorlar. Ve o geceyi güzel bir şekilde ihya edip diğer gecelerden mahrum kalıyorlar. Kardeşler, biz şunu söylüyoruz. Kadir Gecesi'ni ihtilaflara kurban etmeyelim. Kadir Gecesi ihtilaflara kurban olmasın. Kadir Gecesi ihtilafların e, ihtilaflar denizinde boğulup Kadir Gecesi'nde Kadir Gecesi'ni e, Kadir Gecesi'ne mahrum olmayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugüne önem verdi. Bizim böyle bu ihtilafları göz önünde bulundurup e, hata ihtimali yüksek olan e, mua, mua, şey denk olması ihtimali, denk olmaması ihtimali bulunan ihtilafın ihtilafların ardına düşüp Kadir Gecesi'nden kendimizi mahrum etmeyelim. Onun için ben hayra anahtar olur inşallah. Hayra anahtar olması ümidiyle, şerre kilit olması ümidiyle hem kendimi hem Müslüman kardeşleri bu konuda uyarma adına e, Kadir Gecesi hangi gündedir? Bununla alakalı, sadece bu konuyla alakalı inşallah kısa bir nasihatte bulunacağım. Kardeşler, Kadir Gecesi hangi gündedir?
Kadir Gecesi hangi gündedir? Şimdi ben inşallah alimlerin sadece sözlerini aktaracağım. Bu işin ne kadar mühim olduğunu biz anlayacağız. Ve hangi görüşü tercih etmemiz gerekir? Her akıl ve vicdan sahibi bunu net bir şekilde anlamış olacak. Kardeşler, Kadir Gecesi ile alakalı Hafız Veliyüddin el-Iraki, meşhur bir muhaddis imamdır. Veliyüddin el-Iraki yirmi beş görüş olduğunu söylüyor Kadir Gecesi'nde. yirmi beş görüş vardır diyor. Hafız İbn Hacerul Eskalani rahimallah Fethül Bari'de kırk altı görüş var diyor. kırk altı görüş var diyor. İmam Suyuti rahimahullah ise elli görüşe bunları tamamlamış. Biz bu elli görüşten hangisini alacağız? Veya yirmi beş görüşten hangisini alacağız? Zaten biz bu kırk beş görüşü, kırk altı görüşü, elli görüşü tahlil edinceye kadar on günümüz gidecek. on günümüzü bunlara harcay- harcayacağımıza zaten gecelerimizi harcasak kırk altı görüşün hepsiyle amel etmiş olacağız. elli görüşün hepsiyle amel etmiş olacağız. yirmi beş görüşün hepsiyle amel etmiş olacağız. Vallahi Kadir Gecesi'ni ihya etmek bu görüşlerin her birini tahkik etmekten daha kolaydır. Onun için bu tür görüşlerle, bu rivayetlerle ilgilenmemek gerekir. Müslümanlara, Müslümanlara tavsiyemiz bunlardan uzak durmalarıdır. Bu elli görüşün içinden en doğru, sevaba en yakın olan görüş, en yakın olmasa da daha doğrusu hepsiyle amel etme neticesi bulunduğu için bu görüşün biz hak olduğunu söyleyeceğiz inşallah. Demişler ki bu görüşlerin içinden en doğrusu Kadir Gecesi'nin dönüyor oluşudur. Son on gecede dönüyor oluşudur. Kardeşler bakın, yirmi birinci gecededir diyenler var. Delilleri vardır. yirmi üçüncü gecededir Kadir Gecesi diyen var. Delilleri hadistir. yirmi üç var, yirmi beş var, yirmi yedinci gece var, yirmi dokuzuncu gece var. Her birinin görüşü neyle sabittir? Hadisle sabittir. Bunlar ceplerinden konuşmamışlar. Her birini tercih eden sahabe, tabi'in, selef vardır. Ve her birinin kesinlikle görüşü hadislere dayanıyor. Kardeşler, bu görüşlerin içinden bir görüş de Kadir Gecesi bir gecede değildir. Ramazan'ın son on gecesinde dönen bir gecedir. Bir sene yirmi birdedir, bir sene yirmi üçtedir, bir sene yirmi üç, bir sene yirmi beş, bir sene yirmi yedi, bir sene yirmi dokuz diyen alimler var. Bir sene teklide, bir sene çiftlide diyenler var. Bu şekilde Kadir Gecesi dönüp dolaşıyor. O halde kardeşler ki inşallah zikredeceğim, selefin ve alimlerin çoğunun tercih ettiği görüş de budur. Alimlerin çoğunun tercih ettiği görüş budur. Şimdi Nevevi rahimallahu teala diyor ki Bu son görüş için hâzâ huve zâhirul muhtar. Zahir olan, tercih edilen görüş budur diyor. Ne diyor? لِتَعَارُضِ الْأَحَادِسِ الصَّحِيحَ فِي ذَٰلِكَ. Kadir gecesiyle alakalı hadisler sahih olmasına rağmen birbirleriyle çelişkilidir. Birbirleriyle nedir? Zıttır, muarıttır. وَلَا طَرِيقَ اِلَى الْجَمْعِ بَيْنَ الْأَحَادِيثِ اِلَّا بِانْتِقَالِهَا. Biz bu kadar sahih, sahih hadisi çöpe atamayız ki. Bunların hepsi sahihtir. Bunların hepsini toplamamız, hepsiyle amel etmemizin tek yolu var. Kadir gecesi dönüyor diyeceğiz. Kadir gecesi dönüyor diyeceğiz. Yine İbn-i Teymiye rahimallahu teala ne diyor? Ve ba'duhum, bazıları yuayyinu leha leyleten minel aşril evahir. Son on geceden Kadir gecesi için bir gece belirliyorlar. Ve sahih, doğru olan görüş enneha fil aşril evahiri tentakil. Son on gecede dönüp dolaşıyor diyor. Son on gecede dönüp dolaşır diyor rahimallahu teala. Hafızul Iraki rahimallahu teala diyor ki ve zehebe cemaatun minel ulema. Alimlerden bir cemaat ila enneha tentakil. Bu Kadir gecesi dönüp dolaşıyor. Tekli gecede olabilir, çiftli gecede olabilir. Her ikisi de olabilir. bir, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz olabilir. Fetekunu seneten fi leyle. Bu sene bir, bir gecede olur. Ve senetun fi leyletin uhra. Diğer sene diğer gecede olur. yirmi üçte. Ve hakeza ve ravahu İbn Ebi Şeybe fi musannefihi. İbn Ebi Şeybe diyor bu görüşü Musannef kitabında an Ebi Kilabe. Ebi Kilabe'den rivayet etmiş. Ve huve kavlu Malik. Bu İmam Malik'in görüşüdür. Ve Süfyan el-Thevri, Süfyan el-Sevri'nin görüşüdür. Ve Ahmed İbn Hanbel, Ahmed İbn Hanbel'in görüşüdür. Ve İshak İbn Rahvey, İshak İbn Rahvey'in görüşüdür. Ve Ebi Thevr, Ebu Sevr Şafii'nin en büyük talebelerinden olan bir, bir tanesi Ebu Sevr'in görüşüdür. Ve gayruhum. Ve azahu İbn Abdülberr li Şafii. İbn Abdülberr aynı zamanda bunu Şafii'nin görüşü olduğunu da söylemiş. Her ne kadar bu sabit değilse de fakat Şafii'nin büyük ashabından olan Muzeni diyor. Ve kâle bihi min ashabihi el-Muzeni ve İbn Huzeyme, Muzeni ve Huzeyme'nin görüşüdür. Ve huve el-muhtaru inde Nevevi ve gayrihi. Nevevi Şafiilerden ve olan Nevevi ve diğerlerinin de görüşü budur diyor. Rahimallahu Teala. Ve vestahsenehu eşşeyh Takiyüddin. Şeyh Takiyüddin rahimallahu Teala bunu güzel görmüş. Lil cem'i beynel ahadithil varideti fi zalike. Ta ki bu konuda gelen bütün hadisleri toplamak için. Bir insan Dese ki Ramazan'ın son on gününde dönüp dolaşıyor ya, bu sene hangisidir biz bilmiyoruz. O zaman son on günün tamamıyla amel edelim. Hepsini ihya edelim. O zaman bütün alimlerin, bütün sahabelerin görüşüyle amel etmiş olur. Kardeşler, İbn Hacer rahimallahu teala da diyor ve arcahuha kulluha, bu görüşlerin en racih olanı enneha fi vitrin minel aşril evahir, son on gecenin tekli gecelerindedir. Ve enneha tentakilu kema yufhamu min, min ahadisi hazel bab. Hadislerden net bir şekilde anlaşıldığı üzere tekli gecelerde Kadir Gecesi'ni dönüp durmasıdır. Kadir Gecesi'nde dönüp durmasıdır. Kardeşler, dedik ki bunların her biriyle alakalı hadisler vardır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bunlar nedir? Sabittir. Fakat şu e, İmam e, şey Abdurrazzak Musannaf'ında Abdurrazzak Musannaf'ında Ömer İbnül Hattab'dan şunu aktarıyor. Diyor ki Abdullah İbni Abbas cema'a Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu e, ashab-ı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer İbnül Hattab Muhammed'in ashabını topladı. Fese'alehum an leyletil kadri. Onlara Kadir gecesinden sordu. Ne dedi? Onlar ecma'u feecma'u enneha fil aşril avahir. Feecma'u enneha fil aşril avahir. Sahabelerin hepsi Kadir gecesinin son on gecede olduğuna icma ettiler. Ama hiç kimse bir gecede, muayyen bir gecede olduğuna ittifak etmedi. İcma etmedi. Onun için en fazla yaygın olan hatalardan bir tanesi insanları bir gecede sevk edip bütün hadislerin, varid olan hadislerin, bu konudaki varid olan hadislerin faziletinden mahrum bırakmaktır. Allahu alâ ve alem. Biz niçin Kadir Gecesi'nde belirli bir günün tercih edilmemesinden yanayız? Bunun birçok sebebi var. İki tane zikredelim. Bir, bu aya başlangıcın e, tayini kesin değildir. Yani biz Ramazan, bugün mesela Ramazan yirmi ikideyiz ya. yirmi üç olma ihtimali yok mu? Veyahut da yirmi bir olma ihtimali yok mu? on dokuz, şu an biz bugün yirmi tuttuk. Belki bir gün geç girdik, belki sonra. Öyle değil mi? Bu itibarla tekli gece çiftli olmuş olacak, çiftli gece tekli olmuş olacak. Ve bu ayın bitişinin de tam garantisi olmadığı için, onun için biz tayinin belirli bir gün oluşun yanlış olduğuna itikad ediyoruz. Biri çıkıp bize şöyle söyleyebilir. Allah Azze ve Celle Kadir Gecesi'ni insanların niyeti üzere o geceye yerleştirecek. Bu batıl bir görüştür. Bu batıl bir sözdür. Evet, fıkıhta bu gerçektir. İslam alimleri içtihad eder.
Şu bunu bu farzdır, bu halaldir, bu haramdır der. Kişi yanlış da yapsa Allah onu mazur görür. Fakat dualarda, fakat zikirlerde, hepsini yapma ihtimali olan günlerde, gecelerde, saatlerde Allah birinin niyeti üzere sabit kılmaz. O zaman ne yapalım? Cuma günü bir saat var. O saate dualar geri çevrilmez ya. Ben ne yapayım? Ben saat ikidir diyeyim. O niyette orada dua edeyim. Ömer kardeşim saat üçtür desin, değil mi? Hacı abi saat kaçtadır, kaçtadır desin? Beştedir desin. Herkes kendine bir gece bir saat seçsin. İslam halbuki burada Cuma'nın tamamını insanları ne yapıyor? Yönlendiriyor. Şeriat da burada insanları Ramazan'ın son on gününün tamamına yönlendirirken diğeri diyor ki ben yirmi yedinci geceyi Kadir Gecesi bileceğim. Allah inşallah o geceyi o geceye sıkıştıracak. Öyle bir şey yok. Bunun şer'i bir delili yok. Bu doğru değildir. Onun için biz belirli bir günün olmasını kesinlikle tercih etmiyoruz ve tamamının son on günün tamamının ihya edilmesini e, tavsiye ediyoruz kardeşlere. Bir de kardeşler şu husus var. Kadir Gecesi niye kaldırıldı? Bilgisi niye kaldırıldı? Bu konuda iki, iki rivayet var. İkisi de Kadir Gecesi'nin kaldırıldığını söylüyor. Biri Ubade İbn-i Samit hadisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günün birinde yanımıza geldi. Ta ki bize Kadir Gecesi'nden haber vermek için e, iki tane adam şey yapıyor, tartışıyordular. Fetelaha raculani minel müslimin. Müslümlerden iki adam tartışıyordular. Dedi sallallahu aleyhi e, tartışmalarını duydu. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haraçtu li uhbirakum bi leyletil kadri. Size Kadir Gecesi'ni haber vermek için çıktım. Fetelaha fulanun ve fulan. Bir adam diğer fulan ve fulan tartıştılar. Ferufiat, kaldırıldı. Yani bilgisi kaldırıldı. Demek ki biz burada ne anlıyoruz kardeşler? Yeryüzünün en hikmet ehli olan adamı Müslümanlar arasındaki tartışmanın nedenli büyük olduğunu ancak bu şekilde anlatabilirdi. Başka kimse bunu akledemezdi. Yani Müslümanlar arasındaki tartışma Kadir Gecesi gibi büyük bir gecenin bilgisinden ümmeti yoksun bırakmaya sebebiyet verecek kadar ağır bir meseledir. Aleyhissalatu vesselam. Ve asa yekun ve asa yekun hayran lekum. Umulur ki Kadir Gecesi'nin bilgisinin gizlenmesi sizin için hayırdır. Peygamber hayırdır diyor. Biz araştırma üzere kendimizi ne yapıyoruz? Zorluyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne dedi? فَالْتَمِسُوهَا فِي التَّاسِعَ وَالسَّابِعَ وَالْخَامِسَ. Onu dokuzda, yedide, beşinci günde arayın dedi. Bir gün söylemedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiş. Yine bu konuda Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uritu leyletel kadri. Bana Kadir Gecesi uritu leyletel kadri. Kadir Gecesi bana gösterildi. Thumma eyqazani ba'du ehli. Ailemden bazıları beni uyandırdı.
Fe nusituha. Bana o gece unutturuldu. Ne yapıldı? Unutturuldu. Kim unutturmuş? Allah Azze ve Celle. Feltemisuha fil aşril gavabir. Fil aşril gavabir. Gelecek olan gavabir, gelecek olan kalan son on günde ne yapın onu? Arayın dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İltemisuha fil aşril avahir. Son on günde onu arayın. Taharruha fil, fil aşril avahir. Son on günde ne yapın? Onu arayın dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Peygamber aleyhissalatu vesselam ne yapmış? İnsanları son on güne ne yapmış? Yönlendirmiş. Kardeşler, ben tekrar söylüyorum. Kadir Gecesi'nin gizlenmesinde hikmet varsa onu araştırmakta bir hikmet yoktur. Her ne kadar bu görüşlerin içinde Übey İbn-i Ka'b ve diğer sahabelerin tercih ettiği yirmi yedinci gecenin münferit kabul edersek, münferit kabul edenlerin görüşlerinin içinde en sağlam yirmi yedinci gece ise ve bazı karineler ona işaretse de, hani bazen söylüyoruz ya, Kadir Suresi otuz kelimeden ibarettir. yirmi yedinci ke- kelime Kadir Gecesi'ne işarettir. Buradan çıkarım yapmışlar. Fakat bunların her biri kat'i değildir, zannidir. Onun için tekrar ibaremizi tekrar ediyoruz. Kadir Gecesi'ni ihtimallere, görüşlere kurban etmeyelim. Eyyâmen ma'dudat, birkaç gece Ramazan'ın her biri, biz Ramazan'ın tamamını ihya etsek, Allah Azze ve Celle ne diyor? Eyyâmen ma'dudat. Birkaç gecedir Ramazan'ın tamamı. Son on gece nedir ki? Son on gece nedir ki? İnsan bu Kadir Gecesi'nin hayrını bilen kişi vallahi son on geceyi ihtimallere, rivayetlere, ihtilaflara kurban etmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men hurime minha fehuve mahrum. Bu geceden mahrum olan tamamen mahrumdur. Hadisini bilen onu ihtimallere bırakmaz. Men yuqim leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddeme min zenbi. Kim Kadir Gecesi'ni ikame eder, ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır. Hadisini duyan adam kesinlikle bunu ihtimallere bırakmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem leylet Allah azze ve celle leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlıdır. Yani Kadir Gecesi'ndeki bir ibadet, bir namaz, bir oruç, bir zekat, bir infak, bir dua bin ayda yapılan namazda Kadir Gecesi'nin içinde bulunmadığı geceden daha hayırlıdır. Ayetini bilen, bunun hikmetini, sırrını bilen kişi Kadir Gecesi'ni böyle ihtimallere kurban etmez. Kurban etmemesi gerektiği, gerektiğine ben inanıyorum. Allahu ala ve alem. Allah azze ve celle Kadir Gecesi'ni ihya eden kullarından bizleri eylesin. Allah'ım bizi Kadir Gecesi'ni ihya etmeyle, ihya etmeye muvaffak eyle. Ya Rabbi Kadir Gecesi'nin hayrını tas tamam almayı bizlere nasip eyle, Müslümanlara e, nasip eyle. Allah'ım Kadir Gecesi'ne inanarak, iman ederek, ecrini Allah'tan bekleyerek ihya etmeyi bizlere nasip eyle.
Kadir gecesinden sonra boyunlarını cehennemden azat ettiğin kullarından kıl bizleri. Allahümme amin. Allahümme amin ve sallallahu ve sellem ve bareke ala Resulillahil emin.